Merhaba arkadaşlar. Şimdi Labubu açacağız.
Merhaba arkadaşlar. Tam da nerede açacağız? Kız Kulesi'nin karşısında.
Bak ben daha çok bak ya şunu, bak bunu istemiyorum. Ya şunu ya da şunu. Yoksa hepsini istiyorum ama bunu istemiyorum.
Tamam, aç bakalım, ben merak ettim.
Tamam. Zaten Açılmış.
Tamam.
Burada.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. Ya bilmiyorum ki.
Aç bakalım onu. Ben de merak ettim.
Hadi ben gözümü kapatacağım.
Tamam, sen kapat bakayım.
Al.
Ben ve arkadaşlar görsün. Sen sonra gör.
Hangisi?
Aa, tahmin et. Ne çıktı? Göster bana.
Çok tatlı.
Aa,
Çay, kahve, çekirdek, helva.
Ne çıkmış arkadaşlar?
Hangisi çıkmış?
Bu mu çıktı?
Yok. Aa, bu çıkmış.
Bu mu çıkmış?
Oo.
Berfu'nun istemediği şey. <laughs> Olsun,
Ama bir şey olmaz, yine de tatlı.
Yine alırız.
Adı Baba.
<laughs> Yine alırız, tamam mı anneciğim? Üzülme sen. Hadi bay bay yapalım arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.